Honda severler, yine sizlerle beraberiz. Söz verdiğimiz gibi iki bin yirmi bir yılı biterken videolarımızı çekmeye devam ediyoruz efendim. Bugün yine moderatörlüğünü benim yaptığım, interaktif olarak size çekeceğimiz videonun asıl oyuncusu Sercan Bey. <laughs> Sercan Bey ile beraber yine bir araba seçeceğiz. Sercan'cığım, hangi arabayı bugün anlatacağız?
Bugün abi bir beş yüz seksen iki beygir olan benzinli Elegance'ı anlatacağız.
Sebebi?
Çünkü onun ekranı, dashboard'u, dokunmatik ekranı, işte lastik link uyarı falan hepsinin yerleri farklı yerlerde.
Evet. Ekran ve T I F ayarları çok farklı olduğu için şimdi size bir beş yüz seksen iki beygir benzinli Elegance'ın T I F ekranı ve multimedya ekranının kullanımını ve tanıtımını yapacağız. Bizi izlemeye devam edin. Biz kaç kişiyiz? Lütfen videolarımızı beğenmeye ve Honda camiasında paylaşmaya devam edin. Sizi showroomlarımıza bekliyoruz. Şimdi sizi arabanın içine alıyoruz efendim. Buyur Sercan. Evet Honda severler, şu anda Elegance benzinli bir beş yüz seksen ikinin içindeyiz. Sercan'la devam ediyoruz efendim. Sercan'ım, istersen dashboard'u açalım. Bir çalıştıralım arabamızı.
Tamamdır abi.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi multimedya ekranımızın ve T I F ekranımızın ışıkları geldi. Yine aynı klasik şekilde başlayalım. Ee, istersen multimedya ekrandan veya T I F ekrandan güncellemeyle başla. İstersen T I F ekrandan başla. Direksiyon üzerindeki düğmeler nasıl kullanılıyor, nasıl özelleştiriliyor, nasıl Türkçeleştiriliyor?
Hı hı.
Sıra, sırayla gelelim. Öz-
Tabii ki, tabii ki abi. Şimdi e, bir önceki araçlarımızda zaten belirtmiştik ama videoyu yeni izleyenler, başlayanlar için şurada far sensörümüz, e, yağmur sensörümüz sağ tarafta otomatik modda.
Otomatik far ayarları, silecek ayarları, evet.
Evet, aynen öyle. F bir şanzımanımız sağ taraftan vites yükseltip bu taraftan vites düşürebiliyoruz.
Evet.
Daha verimli, daha seri kullanımlar için.
Evet.
Onun dışında aracımızda cruise kontrol mevcut ama bunda diğer aracımız gibi Honda Sensing güvenlik donanımları yok. Çünkü bu Elegance paketimiz bizim.
Evet. Adaptif cruise kontrol yok. Sadece normal cruise kontrolümüz var.
Evet, şerit takip, işte çarpışma önleyici sistem, Lane Watch dediğimiz sağ dikiz aynasındaki kamera bunda mevcut değil.
Evet.
Ee, onun dışında sol tarafa geçtiğimizde burada bizim standart işte kanal değişimleri, sesli Apple CarPlay ile bağlıysak sesli konuşma sistemi. Ee, onun dışında burada en önemli belirteceğim şey, normalde, e, bu araçlarımız da bizim diğer araçlara nazaran lastik basınç uyarı sistemini diğer araçta ekranda yapıyorduk. Bunu da buradaki ekrandan yapıyoruz.
Evet.
Ee, ve buradaki ekranı Türkçe veya İngilizce yapmak bu ekrandan olmuyor. Executive Plus'lar gibi.
Evet.
Buradan yapmak gerekiyor.
Yani multimedya ekrandan yapmıyoruz diğerleri gibi. T I F ekrandan yapıyoruz.
Doğru. T I F ekrandan yapılıyor.
Evet, onu T I F ekrandan bir yapalım.
Göstereyim örnek olarak. Şimdi şuradaki ev tuşumuz var. Buna basıyoruz. Buradan ayarlar, bakın İngilizce zaten menümüz. Buradan sırayla gelip önce setting'i bulmam lazım. Setting'i buldum. Buna basıyorum.
Evet.
Setting'den sonra aşağıya doğru ineceğim. Meter setting diyor bakın. Setup diyor. Launch.
Evet, language.
Buradan da Türkçe dil seçeneğini seçip ekranımızı öncelikle bir Türkçe yapalım.
Bir üstte, evet.
Evet. Şu an ekranımızı Türkçe moduna almış bulunmaktayız.
Evet.
Şöyle göstereyim, yine yakından alayım arkadaşlar, yardımcı olayım. Tekrar e, şöyle netleştireyim, net gözüksün. Belki uzaktan gözükmemiştir. Tekrar bir yapacağım. Ayarlar kısmına geliyorum. Türkçe menüsünü ben tekrar e, İngilizceye çevireceğim. En baştan bir tekrar anlatayım görmeyenler için. Bu İngilizce ekranımız. Burada setting var. Setting'e geliyoruz. Setting'e geldikten sonra aşağıya doğru ineceğiz. Bakın Meter Setup diyor. Buna giriyoruz. Burada Launch.
Language.
Daha sonra buradan Türkçe seçeneğini seçip ekranımızı Türkçe yapabiliyoruz.
Evet.
Burası bakın Türkçe oldu. Burada yine bizim e, hız alarmlarımız, işte sürücü dikkat dediğimiz, emniyet kemerini kimler takmış, bakım uyarıları, genel ayarlar, ekran özelleştirme, ekran özelleştirme dediğimiz e, burada e, eklemek istediğiniz şey, mesela bunu çıkartabiliyorsunuz ya da bunu tekrar ekleyebiliyorsunuz gibi varyasyonlar.
Evet, kişiselleştirebiliyoruz orada, evet.
Aynen o şekilde kullanılabiliyor. Onun dışında bilgi ekranımız var. Menzil yakıt ekranımız var. İsterseniz onu açabiliyoruz.
Evet, müşterilerimizin her zaman sorduğu bir depo yakıtla ne kadar gidebilirim ekranı burada.
Anlık yakıt. Evet. Sıfırlamada basılı tuttuğunuzda bakın sıfırla ibaresi çıkıyor. Yukarıya alıyorum. Sıfırla dediğimde e, o anki şeyi sıfırlıyor. Yeniden yakıtla birlikte ne kadar yaktığımızı görebiliyoruz.
Evet. Evet.
Onun dışında buradaki yakıt göstergemiz şu alt taraftadır, benzin göstergesi.
Evet.
L P G'lilerde bir önceki videomuzda göstermiştik. E, şu kısımda yer alıyordu.
Evet, devir saatinin kırmızı olan bölümünde de L P G var ama bu araba benzinli, hiç kafa karıştırmayalım. Her arabayı farklı.
Yani şuradaki göstereyim bakın. Zaten L P G olmadığı için burada L P G modumuz da yok. Ön arka park sensörünü iptal etme veya devreye alma var.
Evet.
İşte A B S, E S P, yokuş kalkış gibi güvenlik donanımlarını iptal etme veya devreye alma var.
Evet. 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 Şimdi istersen buraya kadar geldik. Multimedya ekrana geçelim.
Tabii ki. Multimedya ekranda da e, diğer ekranımız gibi dokunmatik bu da.
Evet.
Yani dokunmatik olarak ayarlarımızı işte bakın ses açma kapama veya da favori kanal listemizi yine basılı tutarak kaydedebiliyoruz. Ama burada farklı bir durum var. Farklı durum nedir? Diğer ekran gibi işte genel ayarlar vesaire gibi yok. Burada menümüz şurada sağ alt tuşta.
Evet.
Buna basıp ayarlarımızı buradan yapıyoruz. İşte ses ayarları, işte basıyorum ne varmış bunun içerisinde?
Evet. Evet.
Bas, tiz vesaire.
Evet.
Ee, Bluetooth ayarlarımız var telefon bağlamı ile ilgili.
Evet.
Saat ayarlarımız, akıllı telefon dediği Apple CarPlay veya Android Auto uygulamasının kullanıldığı.
Evet.
Onun dışında R D S ayarlarımız var. Ekran ayarlarımız var. Ekran ayarlarında işte ne kadar parlaklık, ne kadar şey kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Gece modunu alıp daha çok karartabiliyorsunuz.
Evet.
Dokunmatik panelin duyarlılığı var. Arka kamera ayarları dediği şöyle göstereyim. Sabit kılavuz çizgisi, onların çizgileri falan oluyor. Şöyle hemen frene basıp bir göstereyim.
Evet. Geri geri giderken evet.
Bakın şu kılavuz çizgileri, bunları iptal edip devreye alabiliyorsunuz.
Evet.
Başka neyimiz var? Dil seçeneği burada bu ekranın dil seçeneğidir. Burası değildir. Bilginiz olsun. O yüzden buradan değişmiyor demiştim.
Evet.
Fabrika verilerini sıfırlama var bir de burada kullanabileceğiniz. Ya da kısa yollarımız var alt tarafta gördüğünüz. İşte telefon bağlantısı, radyo ayarları, medya ya da Connect dediğimiz Apple CarPlay'in bağlandığı kısım var. Burada kanal değişimlerimiz var. Ses açma, kapama, kanal taramayı buradan yapabiliyoruz. Veya da buralara kanal kaydedeceksek şurada select tuşu var. Basıp buradan bir kanal seçtik mesela, atıyorum Metro F M.
Evet.
Basılı tutup tekrar buraya kaydedebiliyoruz.
Evet, üzerine dokunduğunuzda kaydediyor zaten.
Aynen öyle.
Buradaki telefon ayarları da yine diğer telefonlardaki gibi ayar, ayarlamak çok kolay Bluetooth ayarlarını.
Aynen öyle.
Yine direkt e, Bluetooth'unuzu açıp bağlayabilirsiniz.
Buradan direkt Bluetooth açtıktan sonra Bluetooth ayarlarından direkt bağlayabilirsiniz.
Evet.
Ya da hiç buraya girmeden direkt buradan yaptığınızda zaten bakın hemen soruyor bağlayayım mı diye.
Çok basittir. Evet. Kendisi zaten ne işlem yapmanızı tarif ediyor.
Evet.
Yine klima kullanımınız aynı.
Ee, burada detay vereceğim abi. Klima kullanımında çift bölgeli klima değil tabii ki bu Executive Plus'lar gibi.
Evet. Evet.
Ee, bu senkronize etme falan durumu yok. Açtığınızda buraya hangi sıcaklık yapıyorsanız standart sağ ve sol aynı sıcaklığı veriyor.
Sağ ve sol aynı. Kablosuz telefon şarjımız yok.
Evet, kablosuz yok.
Elegance olduğumuz için.
Sürüş modlarımız var yine.
Evet.
Şurada işte aşağı yukarı yaptığınızda Eco, normal veya spor modu alabiliyoruz.
Zaten onlar da o anda yaptığımızda her hamlede dashboard'da da bakın sol tarafta da bunları görüyorsunuz.
Şöyle yakından göstereyim ben yine.
Evet. Orada aslında resimli olarak da çok şık bir hale getiriyor. Normal ve spor modu aldığınızda hem renk değişiyor hem de resimler değişiyor zaten.
Evet.
Yine her zamanki uyarımızı yapalım. yirmi kilometrenin üzerine çıktığınızda ekon tuşunu açmanıza gerek yok. Elektronik el frenimiz burada yine mevcut. Elektronik el freni ayarlarını e, nasıl kişiselleştireceğinizi de daha önceki videolarımızda yaptığımız için kafanız karışmasın diye her videoya yapmıyoruz. Bir önceki videoya döndüğünüzde orada elektronik el frenini indiğinizde nasıl otomatik olarak çekip indireceğiyle ilgili bilgiler var. Tekrar ona dönebilirsiniz. Yine aynı şekilde ön koltuk ısıtmalarımız sol ve sağ e, olarak mevcut.
Evet.
Yine kalan dikiz aynamız yukarıda göreceksiniz. Yine sunroof açma özelliklerimiz aynı. Yine emergency sistemimiz aynı. Yani eğer airbagleriniz açmışsa olduğunuz yere yüz on iki acil otomatikman çağırır. Onun haricinde elle açıp kapatabilirsiniz. Sunroof açmamız yine aynı şekilde geriye açtığınızda tamam bıraktığınızda geriye çeker. İleriye doğru ittiğinizde komple kapatır. Gökyüzüne doğru ittiğinizde bizim kış modu dediğimiz havalandırma moduna girer efendim. Onun haricinde arabamızın şu anki donanımları bunlar. Sercan, senin ilave etmek istediğin bir şey var mı güzel insan?
Benim ilave etmek istediğim bir şey yok abi. Her şeyi ağzına sağlık, güzellikle söyledim.
Evet, bu, bu projede umarım müşterilerimiz ve e, sevdiğimiz dostlarımız bizi beğenmişlerdir.
İnşallah abi.
İnteraktif olarak bunu yapıyoruz. Seninle çalışmak çok güzel, ekiple çalışmak çok güzel. Tebrik ediyorum.
Ben de seninle bu videoyu çekmekten çok büyük zevk aldım abi.
Ee,
<laughs>
eyvallah, teşekkür ederim. Bunların daha devamı gelecek efendim. İnşallah yakın bir zamanda servisle de ilgili çekimlere başlayacağız. Ama şu anda gördüğüm kadarıyla sizden gelen mesajlarda doğru yolda olduğumuzun farkındayız. iki bin yirmi bir yılı biterken biz Honda Damla çalışanları olarak hepinizin yeni yılını e, kutlamak ve tebrik etmek istiyoruz. İnşallah iki bin yirmi iki yılı her şey gönlünüzce olacağı, hastalıklardan arındığımız, mutlu olduğumuz, ekonomimizin düzgün olduğu bir yıl geçiririz. Bu arada Sercan Bey'e de bir tebrikte bulunmak istiyorum. Eşi hamile, Allah nasip ederse on beş gün içinde bir evladı dünyaya gelecek. Ona da sağlıkla, mutlulukla gelmesini diliyoruz.
Teşekkür ederim abi, Allah razı olsun.
Bu arada videomuzu sonlandırırken her zamanki sloganımızı söylüyoruz. Neydi Sercan'cığım?
Honda ile kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Her zaman söylenecek bir lafımız, içilecek bir şeyimiz var. Görüşmek üzere.